Bazı insanlar gülerken ağlar. Bazı sessizlikler bir çığlıktan daha çok şey anlatır. Bir sabah hiçbir şey olmamış gibi uyanırsın ama içinden bir yer eksik kalır. Kimi zaman kalabalıkların ortasında, en çok da kendi içinde kaybolursun. Ve herkes iyi olmana seviniyordur ya, bir tek sen ne kadar iyi olmadığını bilirsin. İşte o içinden kimseye anlatamadığın hikayeye ben burada dokunmak istiyorum. Burası sıradan bir kanal değil. Burası bir ruh durağı ve sen belki de ilk kez gerçekten durmayı hak ediyorsun. Ben psikolog Nur Pekdemir ama burada sadece bir meslek değil. Bir yoldaş, bir tanık, bazen sadece bir ses olacağım. Susmuş duygularına, bastırılmış acılarına, senin bile unuttuğun sene sesleneceğim. Her bölümde bir yara açılacak belki. Ama o yaranın altından hayat sızacak. Çünkü duygular konuşmadığında beden bağırmaya başlar. Sen susunca ruhun yavaş yavaş kaybolur. Ama burada susmana gerek yok. Burada seni kimse düzeltmeyecek. Kimse sana geçer demeyecek. Sadece diyeceğiz ki ben buradayım, anlıyorum ve bazen sadece bu bile yeter. Sen çok şey yaşadın ama hala buradasın ve bu düşündüğünden çok daha büyük bir şey. O yüzden eğer bir gün bile kimse beni tam anlamıyor dediysen, eğer geceleri herkes uyurken sen hala hala düşünüyorsan, eğer bir yerde yanlış giden bir şey var ama adını koyamıyorum diyorsan, bu kanal senin için. Abone ol. Çünkü burada kimse seni değiştirmeye çalışmayacak. Sadece seninle kalacak. Gerçekten seninle kalacak. Sana sende unuttuğun şeyi hatırlatacak. Kırılmak, bozulmak, hissetmek insanca. Ve sen hala iyileşebilirsin. Belki de buradan başlayabiliriz birlikte. Ben Psikolog Nur Pekdemir. Ruh Durağı'na tekrardan hoş geldiniz. Yayınlar çok yakında ama senin ruhun zaten burada.